Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kıymetli kardeşlerim, bir gün Allah Resulü aleyhissalatu vesselam sefere çıkıyor ve sahabi efendilerimizden yardım topluyor. Mescid-i Saadet dolu dolu. Var mı yardım edecek olan, diyor Allah Resulü. Sahabi efendilerimizden cılız sesler çıkıyordu. Benden şu kadar, benden şu kadar, benden şu kadar. Oradan Hazreti Osman ayağa kalkıyor. Zinnureyn, iki nur sahibi olan Osman, peygamberin iki kızını alma şerefiyle şereflenen Osman, meleklerin ondan haya ettiği Osman ayağa kalkıyor, diyor ki benden 100 deve ve üstündeki bütün edevatıyla birlikte sefer için veriyorum. Allah Resulü'nün gözlerinde sevinç gözyaşları vardı. Var mı daha arttıran? Yetmez. Hazreti Osman yine ayağa kalkıyor. Bir 100 deve daha veriyorum üstündeki bütün edevatıyla birlikte. Kardeşlerim, derler ki bir rivayete göre 300, bir rivayete göre 900 deve sefer için feda etmiştir Hazreti Osman. Bunun üstüne Allah Resulü aleyhissalatü vesselam şu meşhur sözünü yapacak Hazreti Osman hakkında. Ma derre Osmanu ba'dema fa'alu. Osman'ın yapacağı hiçbir günah onun ahiretine zarar vermeyecektir. Osman ne günah işlerse işlesin onun ahiretine zarar vermeyecektir. Ma derre Osmanu ba'dema fa'alu. Hazreti Osman budur.